Sarı zeybek aman, şu dağlara yaslanır aman. Yağmur yağar silahları aman ıslanır. Bir gün olur aman, deli gönül uslanır aman. Eyvah olsun telli de doğru aman şanına. Eğil bir bak mor cepkenin efem kanına.
Korkmazsınız buz yapar, yerden üstten azancak. Demeden yurdum o yüzüne, hikaye tane yak adı, yemin ederim bir yıldızına falanca kuvvetimi. Di o benim amca, şama kuva oyarın, şeri yasingina, kayma kıkım, habibiye, şite boyası, olmaz göküre, karanlıksa, nerede görümümü, hadi kalbimiz sikra.
Bak on Kasım yine geldi. Gözlerde yaşlar tükendi. Aradan yıllar geçse bile senin hatıran hiç bitmedi.
Atatürk'ü özlemle anıyoruz.
Atatürk yoktu.
Atatürk yoktu.
Düşman çoktu.
İnsanlık olsa Atatürk geldi vatanı yendi.
Atatürk geldi, düşmanları yendi. Bir yurdum bizlere verdi.
Bir olursa. Kalbimde büyük sevgim, adım düşmez dilimden. İzimden yürüyorum. Türk'üm doğrum derken, sen büyüktür Atatürk. Aydınlık bir ufuksun. Küçücük yüreğime sığmayan gururumsun. Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi. Bu güzel doğru bizlere verdi. Büyük sevgi, adım düşmez dilimden. İzine yürüyorum. Türk'üm doğruyum derken, büyük Atatürk, aydınlık bir ufuksun. Böyle sığmayan bir gurursun. Atatürk geldi, düşmanı yendi. Bu güzel vatanı yendi. Bu güzel çocuklara verdi.
bin sekiz yüz seksen birde bir bebek doğdu. Annesi adını Mustafa Kemal koydu. Sarı saçlı mavi gözlü o güzel bebek büyüdü, büyüdü, Atatürk oldu.
Atam sen ölmedin, toprağa gömülmedin. Bir bakalım neredesin? Minicik kalbimdesin. En büyük Atatürk. Kalbimde büyük sevgin. Dilimden düşmez adam. İzinde yürüyorum. Türk'üm doğruyum derken. Sen büyük Atatürk. Aydınlık bir ufuksun. Küçücük yüreğime sığmayan gururumsun.
Atam sen rahat uyu. Bekçisiz Cumhuriyetin. Ne mutlu Türk'üm diyene.